Num 2 yazıyoruz. Sonrasında noktalı virgülü koyuyoruz. Sonrasında buradan else if parantez içerisinde operation tekrardan eşittir eşittir tırnak içerisinde slash koyuyoruz. Tekrardan aşağı gelip süslü parantez açıyoruz. Devam ediyoruz. Buraya da if parantez içerisinde num 2 ünlem eşittir 0 yazıyoruz. Tekrardan result eşittir num1 slash num2 yazıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Else yazıyoruz. Daha sonrasında, pardon, else yazıyoruz. Niye öyle oldu? Else. İstemiyorum öyle olmasını. Else, bildiğimiz else olmasını istiyorum orada ama sıkıntı çıktı sanırım. Devam ediyoruz. Buraya else yazıyoruz. Daha sonrasında tekrardan aşağıya inip console nokta write line parantez içerisinde tırnak açarak sıfıra bölme hatası ünlem yazıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz.
Aşağı inip yazıp nokta virgülümüzü tekrardan koyuyoruz. Buraya süslü parantez bırakıyoruz. Şuraya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oraya console nokta write line yazıp parantez içerisinde geçersiz işlem yazıp tırnağı kapatıyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasında buraya continue yazıyoruz. Şu şekilde. Console nokta write line, pardon, aynen, console nokta write line yazıp parantez içerisinde tırnak açıp sonuç iki nokta üst üste tırnak açıp artı result diyoruz. Daha sonrası tekrardan aşağı iniyoruz. Console nokta write yazıp parantez açarak tırnak içerisinde başka bir işlem yapmak ister misiniz yazıyorum. Daha sonrasında parantez içerisinde evet, hayır yapıyoruz. Yanına iki nokta üst üste. Noktalı virgül. Cevap eşittir console nokta readline yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Kapatıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyup if parantez açıp cevap nokta to lower, yanlış oldu. Cevap nokta to lower, şöyle yapıyoruz. Daha sonra ünlem açıp eşittir tırnak içerisinde e yazıyoruz. Sonra parantezi kapatıyoruz. Break yazıp noktalı virgül. Daha sonrasında buraya da şu şekilde kodumuzu tamamlıyoruz. Çalıştıralım. Evet. Hatalarımıza bakalım. Hemen hatalara bakıp geliyorum. Tamamdır. Sorunu hallettim. Şurada bir kayma olmuş. Tekrardan ekleme yaptım. Şimdi tekrardan test edebiliriz. Test etmek için tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci sayıyı girin diyor. Birinci sayıyı ne yapalım? 505 diyelim. Daha sonrasında toplama, çıkartma, çarpma, bölme, neyi seçmek istiyorsanız, ben bölmek istedim mesela ya da çıkartalım. Çıkartmak istedim. İkinci sayıyı girelim. 300 diyeceğim buna da. 205 kalıyor gördüğünüz gibi. Daha fazla işlem yapmak ister misiniz diye evet hayır diyor. Burada hayır deyip kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kodumuz bu kadardı. Hocam, verdiğiniz ödev bu kadardı. Teams'deki ayrıntılar da uyuyor mu onu da görelim.
Windows'un standart hesap makinesinin en üstte bulunan hem fonksiyonları tamamlamak gerekmiyor. İki adet video çekmeniz gerekli. İlki kod, diğeri çalışma videosu olsun. Teslim tarihi. Hocam, gördüğünüz gibi ikisini de birlikte hem test hem de kodu yazarak yaptım. İyi akşamlar dilerim.